Bro gittim orada efendi efendi konuşuyorum dedim, sakin olun falan. Çocuk bana ne diyor biliyor musun? İki dakika oturdum, dedim ki Şevval hani dün benlesin, bugün çocuklasın. İki gün önce benleydim, bugün çocuklasın, bir karar ver dedim. Berabersiniz, ben kalkıp giderim dedim. Benlik bir sıkıntı yok. Zaten bir buçuk senelik kız arkadaşımsın, ayrılmayı isteyen benim dedim. Çocuğa dedim ki bak oğlum dedim, iki gün sonra kızdan ayrıldım. Böyle böyle dedim, kandırıp yirmi bir yaşındaki kızı şöyleyim böyleyim falan. Yakışıyor mu sen dedim, delikanlılık mı dedim. Diyor ki sen benim kim olduğumu biliyor musun? Kusura bakma dedim, tanımıyorum dedim, memnun oldum Marcus falan. Ben dedi bu Türkiye'nin dedi vergisinin yüzde onu ben veriyorum lan dedi. Bana böyle diyor. Aa eyvallah dedim de ben bu Türkiye'de yaşamıyorum. Yani senin vergiyi de hiç kullanmadım dedim, kusura bakma dedim. Benim dedem dedim Adalet Partisi kurucusu dedim. Ama sizinkiler gibi fazla dedim çalmadılar dedim. Ondan aynısını söyleyemeyeceğim dedim. Aa dedi onu bırak dedi, bu Türkiye'de dedi uçan dedi uçakların yüzde otuzu benim dedi. Seni bu ülkeye sokup çıkartmam dedi. Hepsini kayda aldım. Öyle mi dedim? Sen neden dedim? Havanları da bizde dedi. Seni bu ülkeye sokup çıkartmam dedi. Öyle mi dedim? Ben seni denize sokar çıkartırım dedim. Kaldırdım sandalyesiyle beraber. Conk diye soktum denize. Ondan sonra kalktım. Ne oldu lan dedim. Sokup çıkartmayacaktın dedim. Böyle salak salak bakıyor böyle ee diye. Şevval'e dedim. Ee, şeye, Şevval'e dedim. <laughs> Aç dedim. Para düşkün dedim. Aç gözlü. Herkesin ortasında yürüdüm gittim abi.
Ne oldu? Denize mi düştün? Ne oldu?